Evet arkadaşlar. Sen desene.
Kuru nanemizi yapıyoruz şu anda. Evde kuruttuk. Pazardan aldığımız taze taze nanelerimizi yaklaşık bir haftadır tepsinin içerisinde kurumaya bırakmıştık. Kurudular. Ve şimdi onları gördüğünüz gibi böyle elekten geçirerek, şuraya çek kızım. Elekten geçirerek böyle kuru nane elde etmiş oluyoruz. Tut kızım. Evet, şöyle önce güzel bir elimizle eziyoruz. Eziyoruz. Kuru nanelerimiz oluyor. Çok güzel, misler gibi de kokuyor. Ev yapımı kuru nane. Herkese tavsiye ediyoruz. Pazardan bir deste bile olsa, 5-6 de tek bile olsa kesinlikle araya vermeyin. Gölgede kurutun, yemyeşil kalıyor arkadaşlar. Bakın güneşte siyahlaşıyor. Ama gölgede, sadece gölgede evin içinde kuruttuğunuz zaman bu kuru naneleri kurutmaya bıraktığınız zaman o zaman şey oluyor. Yemyeşil kalıyor arkadaşlar. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için.
Bizi etmeyi Unutmayın.
takip edin, abone olun. Herkese iyi günler diliyoruz.
Görüşürüz.